En çok ihtiyaç duyulan ekonomik kendi dikimimiz, üretimimiz olan kılıf modelleri. Logo basabiliyoruz. Av bayilerine toptan satışımız var. Görmüş olduğunuz gibi bu tarz ekonomik kılıflarda kullanılan fermuarlar genellikle çok en ince numaralı olanlar oluyor ve çok çabuk bozuluyor. Bizim kullandığımız fermuar kalın. Sünger kalınlığını göstermek istiyorum. İçinde 1 santim kalınlığında sünger var. Bu şekilde yapıldığında 2 santim oluyor. Burada da genellikle çok ince bir sünger kullanılıyor ve mukavemetli olmuyor. Biz bu eksikleri görerek bu şekilde bir kılıf üretimine başladık ve muadillerine göre oldukça başarılı diyebilirim. Ayrıca bu geniş dürbünlü tüfek kılıfı, mevcut piyasada dönen kılıfların içine bazı modeller dürbünle birlikte sığmıyordu. Biz bunun kalıbını değiştirdik. Daha büyük şekilde üretiyoruz. Yani hemen hemen tüm havalı tüfek modelleri dürbünle birlikte bu kılıfın içine sığıyor. Bu dürbünsüz gene 130 santimlik kılıf modeli. Gene aynı kullanılan fermuar. Sünger kalınlığı aynı. Kalın, mukavemetli, koruyucu. Bu da dürbünsüz olarak genelde havalı tüfekler için tercih ediliyor. Bu model 100 santim boyu. Genişliği 27-28 santim. Orta uzunlukta av tüfekleri, bazı PCP modelleri. Bu modellerde ya kılıflar çok büyük oluyor ya küçük oluyor. Bu orta büyüklükteki modeller için bir kılıf alternatifi yoktu. Biz bu modelin kalıbını çalıştık ve bunu çıkarttık. Özellikle Flash 101 gibi modellerde bu kılıf tam oluyor. Hatsan Flash 101 gibi. Uzunluğu 100 santim. Bir de şöyle en küçük kılıfımız var. Bu da özellikle kısa pompalısı olan, Bultec tarzı tüfeği olan müşteriler bu tarz tam tüfeğe uyacak şekilde kılıf bulamadıklarını söylüyordu. Biz de bu Bultec modeline uyumlu birebir içine sığacak şekilde bir bu şekilde kılıf yaptık. Bunun uzunluğu 70 santim, gene yüksekliği 27-28 santim. Bultec tarzı kısa pompalı tarzı tüfek modelleri bunun içine tam olarak oluyor. Bu kılıfların tamamı için hem web sitemizden, kolayav.com web sitemizden perakende olarak en uygun fiyata satın alabilirsiniz. Hem de av bayileri için toptan olarak da üretim yapıyoruz.